Evet değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün değerli arkadaşlar yine e, bakanlığın son konuşmalarından, okul öncesi atamalı sayılarından ve normal genel anlamda bir e, atamalardan bahsedeceğiz. Şimdi değerli arkadaşlar, dün bakanın e, bir açıklamaları oldu. Tabii genel anlamda aslında elle tutulur, gözle görülür aslında bir durum yok. Sadece meslek liselerinden yapılmış şeylerden, okul öncesine verilen önemden, bu tür durumlardan bahsedildi. Ama benim aslında burada e, önemsediğim durum e, ve değinmek istediğim durum, okul öncesine neden bu kadar fazla kontenjan veriliyor, okul öncesine neden bu kadar eğilim gösteriliyor. Biraz bununla alakalı konuşmak istiyorum. Biraz bunlarla alakalı biraz istişare yapmak istedim bu videomda. Şimdi tabii ki daha öncesinde de biz bu okul öncesiyle alakalı videolar çektim ve e, yine atamaların fazla olacağından, bunun sebeplerinden yine dile getirdim ama şu an sosyal medyada yine geçen bazı durumlar var. Bu durumlar neydi? Ee, okul öncesi bakanlığı gibisinden bazı durumlar söyleniyordu. İşte okul öncesine bu kadar verilen sayının fazlalığından, neden sadece okul öncesine bu kadar değer veriliyor, diğer branşlara neden bu kadar değer verilmiyor da işte bir arada bir adaletsizlik bir durum var. Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, ben bir sosyal bilgiler öğretmeni olarak ya da e, branşım olan sosyal bilgiler öğretmeni olarak aslında biraz bazı konulardan bahsetmek istiyorum. Esas e, adaletsizlikten bahsedilmesi gerekiyorsa bu esas konuşması gereken birisi benim. Çünkü neden? Sosyal bilgiler öğretmenliğinin yıllardır olan adaletsiz kontenjan dağılımından çekmiş olduğu sıkıntılar şimdi diğer branşlarda çekince aslında biraz olay oldu bu durum. Şimdi tabii ki verilen yirmi bin alımda yedi bin beş yüz gibi büyük bir rakamın okul öncesine verilmesi, son atamalardan bahsediyorum. Okul öncesine verilmesi diğer branşları çok fazla etkiledi ve herkes ayağa kalktı ve bu neden böyledir diye. Ama daha öncesinde sosyal bilgilere verilen iki yüzler, üç yüzler veya yüz kontenjanlar hiçbir zaman diğer branşların ilgisini çekmemişti. Veya diğer branşların tarihtir, coğrafyadır, e, branşı haricindeki insanların dikkatini çekmemişti. Aslında biz bu e, kontenjan mağduriyetini bu bölümler olarak yıllardır yaşıyoruz değerli arkadaşlar. Ama şimdi nedense okul öncesine verilen durumdan dolayı diğer branşların direkt dikkatini çekti ve hemen e, ayağa kalkmalar başladı doğal olarak. Tabii ki ben bir sosyal bilgiler öğretmeni olarak da diğer arkadaşlarımı, diğer meslektaşlarımı da çok iyi bir şekilde anlayabiliyorum ve bunu anladığım için de videoyu bunu konu almak istedim. Şimdi tabii ki e, verilen kontenjan adaletsizliği yıllardan beri vardı. Çünkü verilen sözel alanlarla sayısal alanlar veyahut e, lise branşlarıyla ortaokul branşları, ilkokul sınıf öğretmenliği, okul öncesi gibi bu dağılımlar zaten her zaman e, sayı banlı bağlamında eşitsizdir. Çünkü açık olan sayılar her branşta farklıydı. Ama şimdi durum şöyle bir durum vardı. Mesela bakıyoruz sosyal bilgiler öğretmenliğinden iki bin beş yüz açık var. Tarih öğretmenliğinden atıyorum bin açık var ama bazı alımlar öyle bir oluyor ki tarih branşı sosyal bilgilere geçiyor. Yani burada da insanın aklına tamamen e, değişik değişik düşünceler düşünmemize sebebiyet verebiliyor. Şimdi tabii okul öncesine geldik. Okul öncesine gelecek olursak okul öncesinin bu kadar atama yapılmasının sebebi yeni sınıfların açılması, norm sayısının yani öğrenci sayısının düşürülmesiyle birlikte çoğu köyde hatta okul öncesi sınıfının açıldığı durumundan dolayı bir e, okul öncesi istihdamı ya da okul öncesi öğretmen ihtiyacı doldu değerli arkadaşlar. Bu sadece sınıfsal bazda düşünmeyin. Bunu okul öncesine verilen eğitim veya okul öncesine verilen önem okullar bazında da artık etki edildi. Bazı okullarda iki üç öğretmene çıktı, iki üç sınıfa çıktı okul öncesi ve bazı yerlerde tamamen baştan okullar yapıldı ve okul öncesi sınıfları açıldı ve bu e, da öğretmen atamalarına çok fazla etki etti. Zaten var olan bir açık vardı. Bunların üstüne de yapılmış olan norm düşüklüğü, yani e, öğrenci sayılarının diyelim ki kırsal yerleşimde beş öğrenciye bile artık sınıf açılabiliyor değerli arkadaşlar. Böyle bir durum var. Ondan dolayıdır da e, okul öncesinin yedi bin beş yüz seyrinde gideceğini düşünmüyorum. Lakin yedi bin beş yüz sürekli e, böyle alınırsa iki sene sonra ben bu açığın kapanacağını aslında düşünüyorum ve bunun devamının gelmeyeceğini düşünüyorum. Yani ama şöyle diyelim ki şimdi yedi bin beş yüz alındı. Bundan sonraki alımda iki bin, üç bin alım gibi bu seyirlerde giderse okul öncesinin e, popülerliğinin devam edeceğini düşünüyorum. Lakin e, eğer sürekli böyle yedi bin, yedi bin beş yüz gibi alımlar devam ederse okul öncesi büyük ihtimalle iki üç sene içerisinde e, tamamen kontenjanlar veya boşluklar dolacak ve atama e, az olan bir bölüm haline gelebilir. Bundan dolayı da eğer okul öncesi okuyacak olan arkadaşlarımız varsa da benim söylediklerimi tamamen dikkate alsın. Yani bundan sonraki seyre göre aslında devam edecek değerli arkadaşlar. Yani benim okul öncesiyle dediklerim bunlardı. Okul öncesiyle de söyleyeceklerim bu kadardı. Ee, siz de eğer yorum yapmak istiyorsanız da mutlaka yorumlara yazabilirsiniz. İstişaremizi orada devam ettirebiliriz. Diyerekten videomu sonlandırıyorum. Görüşmek dileğiyle.